Harika bir ticari kira sözleşmesi nasıl yapılır hiç düşündünüz mü? İşte bu bölümde tam da bunu yapacağız. Gerçek e-posta yazışmalarını, yani benim A V M'lerle yaptığım yazışmaları alıp bir anlaşmayı nasıl başarıya taşıdığımızı adım adım inceleyeceğiz. Kısacası müzakere sanatını doğrudan mutfağında, kaynağından öğreneceğiz. Hadi dalalım. İşte yol haritamız. Bu sürece sizin de alıp hemen kullanabileceğiniz beş temel stratejik hamleye ayırdık. Evet, ilk ve en önemli hamle. Konuşmanın tonunu en başından değiştirmek. Olay sadece bir yer kiralamak değil. Bakın, siz bir kiracı değilsiniz, siz oyuna değer katan bir ortaksınız. Bütün mesele bu. Mesela Antelope Valley A V M'sine gönderdiğimiz ilk e-postaya bakalım. Orada gidip bize bir dükkan verin demiyoruz, hayır. Bunun yerine tüm konseptimizi ve A V M'ye katacaklarımızı satıyoruz. Yani deneyim odaklı bir topluluk merkezi, retrodan moderne oyunlar, çok aranan konsol tamir hizmetleri, mağaza içi etkinlikler, kısacası o A V M'ye yepyeni bir enerji getirecek bütün bir ekosistemden bahsediyoruz. İşte işin kilit noktası tam da bu. Kendimizi şöyle sunuyoruz. Biz sizin mevcut müşterilerinize oynamıyoruz, biz buraya yepyeni insanlar çekecek bir trafik mıknatısıyız. Bakın, bu bir mülk sahibinin duymak isteyeceği şeydir. Onlara yeni müşteri getireceğinizi söylüyorsunuz. Peki, tamam, bu harika bir fikir ama bunu karşı tarafa nasıl kabul ettireceksiniz? İşte burada ikinci stratejik hamle devreye giriyor. Değerinizi kanıtlamak için düşük riskli bir yol önermek. Yani doğrudan gidip standart on iki aylık bir sözleşme istemek yerine biz bir pilot program teklif ediyoruz. Diyoruz ki gelin önce bir test edelim, piyasayı bir görelim. Bu hamle psikolojik olarak her şeyi değiştiriyor. Bir düşünün, mülk sahibi için riskli, bir yıllık bir taahhüt nere, potansiyeli yüksek ama riski düşük, üç aylık bir deneme nere, onlara kaybedecek bir şeyin yok ama kazanacağın çok şey var demiş oluyorsunuz. İki taraf için de çıkışı kolay, kanıtlanmış performansa dayalı bir ortaklık. Bunu da lafta bırakmıyoruz. Greenwood Park A V M ile olan yazışmalarda bu stratejiyi açıkça ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki, bizim stratejik yaklaşımımız bu. üç aylık bir başlangıç dönemiyle başlayalım. Bu süre size getireceğimiz değeri ve trafiği görmeniz için yeterli olacak. Bu tüm argümanımızın merkezinde yer alıyor. Şimdi sıkı durun. Bu teklifi havada bırakmıyoruz, onu çok güçlü bir istatistikle destekliyoruz. Kısa süreli anlaşmalardan uzun süreliye geçiş oranımız yüzde yüz. Yani diyoruz ki, bakın bu sistem çalışıyor. Bizimle çalışan herkes memnun kaldı ve devam etti. Bu, karşı tarafa neredeyse risksiz bir garanti sunmak gibi bir şey. Peki, tamam, her şey harika gidiyor ama sonra A V M'den bir teklif geliyor ve beklentilerinizin çok ama çok üzerinde. İşte o zaman ne yaparsınız? Müzakerenin en kritik anlarından birine geldik.
Arrowhead Town Center'dan gelen ilk teklif tam olarak buydu. üç aylık pilot program için ayda yedi buçuk bin dolar. Yani bu rakam o kadar yüksekti ki pilot programın bütün mantığını, o düşük riskli deneme fikrini tamamen ortadan kaldırıyordu. Peki bu duruma nasıl yaklaştık? İşte müzakere dansı. A V M yedi buçuk dedi, biz iki buçuk dedik. Onlar beş bine indi, biz üç buçuğa çıktık. Ama bakın, bu sadece hadi ortada buluşalım demek değil. Bizim karşı tekliflerimizin arkasında çok net bir mantık vardı. Cevabımız da sadece bu çok pahalı demedik. Şunu söyledik. Bu yedi buçuk bin dolarlık rakam gerçekçi olmayan bir finansal çıpa. Bizim buradaki temel stratejimiz olan kısa vadeli, düşük riskli deneme avantajını tamamen yok ediyor. Gördünüz mü? Fiyatı değil, stratejiyi tartıştık. A V M'nin cevabı da ilginçti. Kendi fiyatlarını savunmak için dediler ki, bizim altmış metrekarelik küçücük bir stand için ortalama kiramız zaten ayda üç buçuk bin doların üzerinde. Yani onlar da kendi değerlerini ufacık bir standın kirasıyla kıyaslayarak çıpalamaya çalıştılar. Şimdi dördüncü hamleye, belki de en kritik anlardan birine geliyoruz. Bazen kiralama müdürü size doğrudan meydan okur. İşte o an ya masadan kalkarsınız ya da oyunu tamamen lehinize çevirirsiniz. South Bay Galleria'daki kiralama müdürüne A V M'nin boş dükkanlarından ve bazı sıkıntılarından bahsedince aynen şöyle bir e-posta geldi. Sürekli bizim ne olmadığımızdan bahsediyorsunuz. Madem öyle, neden hala burada kiracı olmakta bu kadar ısrarcısınız, merak ediyorum. Bu çok sert bir çıkıştı ama biz geri adım atmadık. Tam tersine bu meydan okumayı, değerimizi yeniden ve çok daha güçlü bir şekilde ortaya koymak için harika bir fırsata çevirdik. Verdiğimiz cevaba bakın, bu ilişkinin bir ortaklık olduğu konusundaki görüşünüz kesinlikle doğru. Biz de tam olarak bunu Wow Games'in A V M'nin canlanması için kilit bir ortak olarak devreye gireceği bir fırsat olarak görüyoruz. Mükemmel bir pivot değil mi? Meydan okumayı alıp, evet haklısınız, bu bir ortaklık ve biz de ortağız diyerek kendimizi çözümün merkezine yerleştirdik. Ve hemen ardından da somut bir canlandırma planı sunduk. Dijital kitlemizi sosyal medyayla mağazaya nasıl çekeceğimizi, insanların A V M'de daha fazla vakit geçirmesi için ne gibi etkinlikler yapacağımızı, tamir hizmetleriyle nasıl sürekli bir müşteri akışı sağlayacağımızı tek tek anlattık. Yani vaatleri eyleme dönüştürdük. Peki tüm bu stratejilerin sonunda ne oluyor? İyi bir anlaşma neye benziyor ve daha da önemlisi bazen anlaşamadığınızda ne yapmanız gerekiyor? İşte size bir zafer örneği. Greenwood Park A V M ile yapılan nihai anlaşma. Yaklaşık dört aylık bir pilot program, sadece beş yüz dolar depozito, indirimli bir ilk ay kirası ve sonrasında ayda iki bin dolar. Bu, pilot program stratejisinin kusursuz bir sonucu. Yeni bir pazara inanılmaz düşük bir risk ve maliyetle girme fırsatı. Gerçekten harika bir anlaşma.
Ama şunu unutmamak lazım, her müzakere masasına bir imza atmak için oturulmaz. Bazen en iyi hamle masadan kalkmaktır. Arrowhead'de o kadar mantıklı ve güçlü bir müzakere yürütmemize rağmen rakamlar bir türlü bizim için mantıklı bir seviyeye inmedi. Son gelen mesaj şuydu: maalesef üç bin beş yüz dolarlık karşı teklifiniz onaylanmadı, yapabileceğim maksimum indirimi zaten yaptım. Ve o noktada tamam dedik çünkü kötü bir anlaşmayı imzalamaktansa hiç anlaşma yapmamak daha iyidir. Masadan kalkabilme gücü en az iyi bir anlaşmayı imzalayabilmek kadar değerlidir. Tüm bu süreci özetlersek, kendinize şu soruyu sormanız gerekiyor. Müzakere masasına oturduğunuzda sadece daha iyi bir fiyat mı istiyorsunuz, yoksa kendinizin daha iyi bir ortak olduğunu mu kanıtlamaya çalışıyorsunuz? İşte bütün farkı yaratan da bu soru.